Kış kız dedim sana, karıştırma şu dolapta. Çık şuradan. Çık. Çık, senlik bir şey yok orada. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık çık. Acaba neler var o dolapta?
Hiç alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz'de Bonibon saat. Şimdi de uzak akrabanın güzel kızı Yaramaz Gizem geliyor.
Kola isteyen var mı beyler? O halde alın bakalım. Buraya sarı, sarıdan sarı kola. Son kullanma tarihi 2003.
Homo habilis 2,5-4 milyon yıl.
İnsanoğlunun yeryüzündeki ilk
Homo erectus 400 bin yıl.
Avcılık ve toplayıcılıkla yatırım yaparak belini biraz doğrulttu. Tıraş oldu, insana benzedi.
Homo sapiens sapiens 50 bin.
Hayata karşı bir dik duruşu oldu. Sonra akıl almaz bir şey icat etti.
Homo internus milattan sonra 2000 günümüz.
Boyundaki servikal omurlarla birlikte insan vücudu teknolojiye uyum sağladı.
Ahmet abi biraz sıkıştım da parayı 2 gün sonra versem. Eyvallah abi, sağ olasın. Sana karşı da boynumuz eğik ama sağ ol abi, görüşürüz. Baba ben çıkıyorum. Nereye oğlum ya? Daha yeni geldim, bir yüzünü görseydik. Al. Tamam, gördün mü? Hadi görüşürüz. <laughs> Bu çocuklar. Bir tanem. Hadi yardım et de şunu asalım. Ne o? Perde yok, ben perde merde asmam. 3 ay sürüyor ya. Kaçma, gel buraya, hepsini bir günde asmak zorunda değiliz.
Kredi kartını fullledim var ya bu ay, babam diyorsa kızım. Duramıyorum ya. Dün kabus gördüm de. Nasıl ya? Normalde sen tabii gerçi bazen oradan konuşuyorsun.
Evet, siparişleriniz sucuklu yumurta kimindi?
Ne haber beyler? Ne var ne yok? Of, yarın İtalyanca var ya. Çok sıkıcı. Zaten hani yazın Milano'ya gideceğim. Nasıl geçtik kızım o konuya? Ya şimdi şöyle bir durum var. Hani ben yazın Phuket adasında olacağım ya. Oradan direkt Milano'ya geçeyim diyorum. Ama hani bizim miras davası var. İşte o avukat da şey demişti. Hani bu arada ünlülerin avukatlığını falan yapıyor İstanbul'da da. Hani o 6 milyon lira kalacak oradan bana. 5'i benim dedi babam. Lamborghini istiyorum ben. Fakat hani babam dedi ki yani sen ilk defa araba kullanacaksın şimdi. Hani ikinci el bir BMW X7 alalım. Hani vuracaksan onu vur dedi. Kararsız kaldım. Ne yapayım sizce yani? Çok sıkıntılı durum ya. Abla pardon bölüyorum da senin çevre geniş. Benim de kardeşim İzmir'e bir tayinini çıkarttırabilir.
Hayatım telefonu lütfen sessize alır mısınız? Bak Şangay limanında bir günde bu kadar vapur sesi duyulmuyordur ya. Ne konuşuyorsunuz bu WhatsApp grubunda bu kadar hızlı ya da konuşuyor musunuz? Ya Buse'nin hoşlandığı çocukla ilgili konuşuyoruz. Tamam işte mesela Buse'nin hoşlandığı çocukla ilgili ne konuşuyorsunuz? Oho, o konu geçti, şimdi vizelerden bahsediyoruz. Ne ara değişti, daha 3 saniye olmadı. Hayatım bunun çok basit bir formülü var. Saniye çarpı konuyla ilgili kurulan cümle sayısı eksi konuşmadaki emojiler bölü gruptaki kişi sayısı. Eğer sonuç 343,2 yani saniyedeki ses hızından küçükse konu değişir. Büyükse konu değişmez. Sıkıcı değildir. Nasıl yani? Siz WhatsApp'ta o kadar hızlı konuşuyorsunuz ki ses duvarını mı aşıyorsunuz? Bir şey söndü. Söndü, bir şey söndü. Bir tanem dur, panikleme, sakin ol. Dilara aldatılmış da onunla ilgili konuşuyoruz şimdi.
Sen bana yetkili birini bağla ya.
Şu anda en yetkili benim efendim.
Bana müdürünü bağla, müdürünü. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Peki aktarıyorum. Burada paket aşımı yapılmış.
Ya bana sen üstünü bağla, üstünü, yetkiliyi bağla.
Beyefendi ben şirketin Türkiye CEO'suyum.
Bak diyorum müdürün kimse ona bağla bana diyorum.
Peki daha yetkili biri ama biraz bekleteceğim ben sizi. Beyefendi şirketimizin ve iletişim ağımızın kurucusu Hidetoshi Bey'e veriyorum ben.
Ya paket paket deme Hidetoshi, bana müdürünü bağla kardeşim sen. Kimse en yetkili bana sen onu bağla ya, onunla konuşacağım.
Siddhartha 42 bir müşterimiz sizinle konuşmak istiyor.
Dinliyoruz Houston. Siddhartha benim 3 lira fazla gelmiş olurum. 3 lira. O 3 liralık fazla sinyalle kim aranmış bir bak bir. Houston onu buradan göremiyorum, tamam. Tamam değil Siddhartha, sen beni yetkiline bağla. Üstüne bağla sen beni. Ben seninle konuşmayacağım. Yani kalmadı bir şey.
Hafta sonu diyorum bir şeyler yapalım ha. Tamam o zaman ben WhatsApp grubu kuruyorum şimdi, bir konuşalım orada, kararlaştıralım, tamam. Hadi.
5-6 saat sonra.
Ya beyler kararlaştıralım artık, şu grubun ismini de değiştirip durmayın. Kusmuk torbasıyla dönen semazenler yapmışsınız, tamam kalsın öyle.
Kalsın böyle ya, güzel güzel.
Bence de. Ya fotoğrafa niye yılan hikayesiyle Kürşat'la Gülsüm'ü koydunuz? Ne? Tamam hadi kararlaştırın. Ne yapıyoruz cumartesi? Beyler yanınızda kimse yoksa bir izleyin. Bu ne ya?
Herif ya niye atıyorsun oğlum şöyle şeyler? Sanatsal kanka.
Ne sanatı adam? Bir tanem ne yapıyorsunuz?
İyi bir tanem oturuyoruz bir arkadaşla. Sen ne yapıyorsun?
Ha bir arkadaş, kim kimsiniz?
İkimiziz işte.
Anladım. Peki bir arkadaşın bir ismi var mı?
Bizim Deniz'deyiz işte ya.
Ha, unisex isim diyorsun. O zaman Deniz hani sarışın olan mı?
Yok, sarışın olan değil.
Yok pardon, şey kızıl diyecektim.
Yok, ne alakası var ya?
Ha siyah, ha siyah saçlı şu okuldan olan.
Yo.
Ay pardon ya, karıştım, çocukluk arkadaşındı değil mi?
Evet ha işte aynen.
Ha tamam. Tamam hatırladım ya, Deniz şey fasıla gittiğimiz.
Yok, o değil o değil. Şey ya.
Ay pardon, şey tabu oynadığımız diyecektim ya.
Yok, o da değil be, bak söyleyeyim dur.
Ha tamam, Deniz şu sevgilisine beş taş alan.
Aynen o işte, için rahat et.
Tamam bir tanem, tamam hadi ben sizi bölmeyeyim o zaman. Hadi iyi eğlenceler size. Hadi görüşürüz.